Merhaba arkadaşlar. Yine bir videoyla karşınızdayız. Bugünkü oyun videomuz Sekiro. iki bin on dokuz yapımı yeni bir oyun. Grafikleri de gayet güzel bir oyun. Benim eski sistemde bir de bu oyunun testini yapalım dedik. Oğlum Burak da e, YouTube'dan görmüş, bu oyunu beğenmiş ve ben de yükledim. Sistemim tabii ki kaldırır. Oynadığım ayarları da soracak olursanız ayarlarımız medium. Her zamanki gibi oynadığım ayarları e, videonun sonunda göstereceğim. Evet, gayet akıcı e, oynanabiliyor. F P S değerlerini sağ üst köşede e, görebilirsiniz. Evet. otuz üzeri kırk civarı F P S'ler alıyoruz. Medium ayarlarda anti-aliasing e, gibi ayarlarımız da, kenar yumuşatma ayarlarımız da bildiğim kadarıyla açık. Bütün ayarların hepsini medium'a çektim. E, videonun sonunda da göstereceğim. Oyun gayet güzel bir oyun. İnternetten baktık. Oğlum Burak da beğendi ve bu oyunu da e, uzun zaman oynayacağını, hatta ileride e, bitireceğini de düşünüyorum. Evet, eski sistemimde gayet akıcı oynayabiliyorum. Sistemimi bilmeyenler, kanalıma yeni abone olanlara da sistemi hızlıca söyleyeyim. Sistemim Q dokuz bin üç yüz eski nesil dört çekirdek işlemci, dört gigabayt D D R iki sekiz yüz megahertz RAM, G T X altı yüz altmış iki gigabayt D D R beş oyuncu ekran kartım var. Evet, gördüğünüz gibi gayet akıcı, muntazam F P S'ler alıyoruz. Burak öldün. Oyunda biraz acemisin. Boss muydu? Olabilir.
Boss'tu galiba.
Tekrardan devam et. Evet. High'da oynayabilir miyim? Onu bilmiyorum. Önce bir medium ayarlarda başlayalım dedik. Ee, ileriki zamanda eğer sistemim kaldırırsa high ayarlarda da bir video çekebilirim. Ee, zaten kaldırmazsa da ya da hani, e, stabil olarak istediğimiz akıcılığı sağlamazsa high ayarlarda video çekmeyeceğim. Bildiğiniz gibi, e, ben, e, Test videoları çekiyorum ve sistemimin kaldırdığı oyunları, kaldıracağını bildiğim oyunların videolarını çekiyorum. Ee, bu sistemim eski olmasına rağmen e, beni gördüğünüz gibi birçok videoda da e, akıcı oynadım. Testlerini çektim. Ee, sizin de bilginize sundum. İnternette yazılan sistem gereksinimine, minimum sistem gereksinimine e, arkadaşlar itimat etmeyin. Genelde e, abartılı oluyor. İşte bu oyunda da benim minimum sistem gereksinimlerimi karşılamayan bir sistemim var. Ama oyunu gördüğünüz gibi medium ayarlarda akıcı oynayabiliyorum. Evet. otuz civarı F P S'ler alıyoruz. otuz altı, otuz dokuz, kırk iki, kırk dört. Gayet akıcı oynanabiliyor. Evet. Burak, istersen bir de ayarlara gir. Grafik ayarlarından ayarlarımızı bir gösterelim. Evet, ayarlara bir gir Burak. Ayarlar. Evet. Grafik, grafik aşağıda yavrum. Evet, çözünürlüğümüz bin altı yüze dokuz yüz. Ayarlarımız quality, e, medium. Medium'a bir tıkla. Burak, medium. E, geri gel. Advanced Setting'de. Evet. Gördüğünüz gibi bütün ayarlar medium. Hatta water e, spray quality, yani su kalitesi, refreshing quality'de iki ayarı da e, kendisi ben medium yaptığımda iki tane ayarı da high yapmış. E, burada yukarıda görüyorsunuz anti-aliasing de açık. Yani onu da kapatabilirdim. E, gerek duymadım. Evet, ayarlarımız medium. E, birkaç ayarda, hatta high ayarlarda. Arkadaşlar, e, bu ayarda benim sistemim bundan geçer not almıştır. Gördüğünüz akıcı F P S'leri aldım. Eğer sistemim kaldırırsa da yüksek ayarlarda video çekmeyi düşünüyorum. Bu videoda size bir bilgilendirme e, oyun videosu daha olsun. Cesaretinizi toplayın. Sistemim eski kaldırmaz demeyin. Benim oynadığım e, ayarlarda bu F P S'leri alıyorsam siz de aşağı yukarı e, bu F P S'leri alırsınız. Benim sistemime yakın bir sisteminiz varsa e, arkadaşlar. Evet, herhalde yeterli ya da bırak devam et. Aynı yerde e, oyunun tek sıkıntısı a, öldüğün yerden oyunun başına dönüyorsun değil mi oğlum? Yani oyunun hani bölümü atlayana kadar.
Evet. Tabi Burak oyuna e, yeni başladığı için e, tam olarak oyunu hani e, alışmış değil. Bana kalırsa belki bir hafta sürmez oyunu bitirir. Evet Burak, nasıl? Akıcı değil mi gayet?
Hı hı.
Herhangi bir... Evet. Gayet oyun akıyor arkadaşlar bu ayarlarda. Eski sistemim var demeyin. Evet. Canın az. Burak bir vurursa ölürsün. Dikkat et. Evet, öldürdün. Yalnız canını az bırak. Biri çıkarsa karşına üflerse ölürsün. O derece yani.
Burada duruyor.
Boss mu?
Hı.
Bu canla onu biraz zor geçersin.
Hadi geçelim. Gel oğlum.
Kaç kaç kaç. Kaçamak dövüşeceğim. Bu da boss ya. Bir vurdu mu öldü zaten. Evet. Evet arkadaşlar, bu video yeterli zannedersem. Bir başka videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.